Merhaba, bugün dünyanın en plansız yaşayan insanı olarak bir planlayıcı yapacağım. Eğer aranızda merak edenler varsa ben ajanda ya da planlayıcı kullanmıyorum günlük hayatımda. Bu kadar çok defter yapan birisi olduğum için size biraz garip gelebilir ama hiçbir zaman planlı yaşayamadım. Yani ya da planlı yaşamaya çalışsam bile hayat en azından benim için o şekilde ilerlemedi. iki bin yirmi yılı da zaten bence hayatın planlı yaşanamayacağına dair en büyük kanıt olabilir. Ama tabii ki kafamdakileri, yapmam gereken işleri yazarak kağıda dökmeyi çok severim. Mesela bazı günler yapmam gereken iş çoksa o gün en ufak atıyorum yani çöpün atılması gibi basit bir şey bile olabilir. Onu bile böyle bir deftere yazıyorum alt alta maddeler halinde. Üstte tarih, altta yapmam gereken şeyler en basitten en önemli olanına kadar. Ve gün sonunda yaptığım, tamamladığım maddelerin üstünü çiziyorum. Yani bir nevi kendi tarihsiz ajandamda diyebiliriz. Son yıllarda ajanda ve planlayıcı konusunda bir çılgınlık yaşandığının farkındayım. Ben bir planlayıcı almak isteseydim nasıl olmasını isterdim? Bu fikirden yola çıkarak bu videoda sizlere de bunu yaparak göstermek istiyorum. Hem tasarım anlamında hem malzeme hem de yapım anlamında oldukça basit tutacağım. Makine, baskı vesaire olmayacak. Sadece el becerilerimizi kullanacağız. O zaman şimdi yapımına geçelim. Hatta malzemeleri göstereyim. Böyle A dört şeklinde bir planlayıcı olacak. İç sayfaları için otuz beş tane A dört boş beyaz kağıda ihtiyacımız var. Kapak için iki tane A dört üç yüz gram bristol kağıt kullandım. Kullanacağım. Bir de kapaktaki süsleme için şöyle bir harf şablonu buldum. Üniversiteden kalmış bende bu. Eminim kırtasiyelerde vardır ya da şart değil, elinizle de yazabilirsiniz. Ben bunu kullanacağım. Bir de buradaki kalemler, işte markerlar, boya kalemleri vesaire kullanacağım. Siz de elinizdeki boya kalemlerini kullanabilirsiniz. O zaman şimdi planlayıcının yapımına geçiyorum. Şimdi detaylara geçecek olursak kapakları ilk önce ayırıyorum. Bunları en son yapacağım. İkinci madde olarak şimdi ben bir tanesini hazırladım. Onu size göstereyim hemen. Şöyle düşündüm. Şimdi bir hafta sonra önümüzde Nisan ayı olduğu için, benim de en sevdiğim ay olduğu için özellikle bu ayı seçmek istedim. Ee, Nisan ayı için bir aylık bir planlayıcı yapacağım. Fakat e, bu planlayıcının şöyle bir özelliği olacak. Başlıktan da göreceğiniz gibi günlük, haftalık ve aylık bir planlayıcı olacak. Yani üç madde bir arada olacak. E, dört hafta olduğu için de şu şekilde bir çizelge hazırladım. Bunu şimdi kalemle üzerinden geçeceğim. Şuraya haftalık plan yazıyorum. Burada pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar olacak şekilde eşit yedi bölüm ayırıyorum. Bunun e, yaklaşık olarak ölçülerini açıklama kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Siz e, ölçülerle uğraşmayın. Ben yazıyorum, oradan bakabilirsiniz. dört adet haftalık plan oluşturduktan sonra geriye kalan e, yirmi dokuz tane Pardon, yirmi dokuz mu artık neyse. Geriye kalan her bir e, boş sayfaya da günlerin şu üst kısma günlerin adını yazacağım. Aylık ve haftalık kısımları geçtikten sonra her bir gün için aslında bizim bir A dört e, kağıdı boyutunda bir alanımız olacak. Yani benim aslında bu planlayıcılarda en sevmediğim şey ve muhtemelen kullanmama sebebim. Bir kere bu boyutta eminim vardır ama ben çok az gördüm. İkincisi, böyle çok minik alanlar bırakıyorlar size. Yani ben pazartesi günümü mesela, ki bu bile hani bana göre yeterli bir şey değil. E, size mesela pazartesi günü ya da salı günü için e, çok az bir bölüm bırakıyorlar. Yani benim o güne dair yazacağım şeyler daha fazla olabilir. Daha başka belki çizim yapmak istiyorum. E, bilmiyorum. Bence insanı kısıtlayan bir şey. Yani o planlayıcıları alacağıma gerçekten dümdüz bir A dört kağıdına kendim istediğimi yazarım. Bence çok daha planlı bir insan olabilirim bu şekilde diye düşünüyorum. Ya bilmiyorum, bu benim düşüncem tamamen. Bir de mesela en sinir olduğum şey şudur. Bazen cumartesi ve pazarı böyle e, bir cuma kadar bir bölümde iki eşit parçaya bölerler. Bu eskiden işte küçükken babamın eve getirdiği ajandalarda da olurdu. Yani cumartesi ve pazarı neden o kadar küçük bir bölüme sıkıştırıyorsunuz? Benim o gün yazmak istediklerim olamaz mı? Mesela bu belki şu an fark ediyorum. O küçüklükten kalma bir, bir düşünce olabilir. O yüzden ben bütün günlere eşit davranmak istedim. Onları dışlamak istemedim. Yani lafın kısası, bizim yapacağımız planlayıcıda her bir güne eşit davranıyoruz. İstersek bir cumartesi gününü e, tamamen planlayabileceğimiz, yazılarımızı yazabileceğimiz kocaman bir yirmi bire yirmi dokuz nokta yedi santimlik bir alanımız olacak. Dediğim gibi bu hem günlük hem haftalık hem aylık bir planlayıcı olduğu için her bir güne eşit bölüm ayırmış olacağız ve her bir gün için istediğimiz kadar alanımız olmuş olacak. İlk başta şurada dört buçuk santim, yani yirmi dokuz nokta yedi maalesef ki tam eşit bölünmediği için şurada dört nokta yedilik kadar bir alan bıraktım. Daha sonra hepsi dört santim olacak şekilde ayırdım. Yani tam eşit değiller ama olsun. Bu şekilde bakıldığında eşit görünüyorlar. Bunun için Artline kalemlerimi kullanacağım. Şurada da kağıdı tam ortadan bölerseniz, yani on dört nokta seksen beş gibi bir rakama denk geliyor. E, bu çizgiden tam olarak ortalayacağınız şeyi anlayabilirsiniz. Mesela iki kelime yazacağım buraya. O yüzden bir tanesini bu tarafa, bir tanesini bu tarafa yazacağım. Daha düzgün görünmesi için tabii ki bu anlattıklarım çok şart şeyler değil. Büyük harflerle böyle. Ve buraya da şimdi günleri yazacağım.
Şimdi bunları yazdıktan sonra şu çizgileri belirginleştireceğim. Şöyle çok hafif bırakacağım. Yani böyle tamamını boydan boya çizmeyeceğim. Bir de şöyle bir taktik vereyim. Şu en başlarken hafif bastırıp sonra burada çizip şöyle sonlara doğru yine hafif bırakırsanız böyle geçişli bir efekt gibi oluyor. İllüstratördeki kenar yumuşatma çubuğu gibi yani. Şimdi işimiz bittikten sonra şurada silgiyle kurşun kalemle çizdiğim yerleri sileceğim. Ve planlayıcımız aşağı yukarı böyle görünecek. Yani haftalık bölümleri en azından. Şimdi bundan üç tane daha yapmamız lazım. Haftalık planlarımızı yazdıktan sonra ben bilgisayarımda e, takvimi açtım. Nisan ayını açtım ve şöyle bir şey görüyorum. Perşembe günü bir Nisan. Değil mi? Evet. Perşembe günü bir Nisan. Ve o hafta içerisinde sadece dört gün var. O yüzden şimdi buradan dört tane A dördü alıyorum. Hmm, şöyle yapacağız. İlk haftalık planımızı koyuyoruz. Arkasına dört tane boş A dört koyduktan sonra ikinci haftalık planımızı koyuyoruz. Ve yedi adet boş A dört ayırıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunu da daha sonra yine arkaya koyuyorum.
Tekrar haftalık planı koyuyorum. Yine yedi adet sayfa ayırıyorum. Yine bunun arkasına koyuyorum. <laughs> Galiba eksik yapmışım. Yine matematiğim konuştu. Bakayım. Evet, yine haftalık planı koyuyorum. Evet, tabii ki. Yine yedi adet sayfa koyuyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. Ben tam dört haftaya denk gelecekmiş gibi düşünmüşüm. O yüzden şimdi buraya bir haftalık plan daha koyuyorum. Daha sonra iki, üç. Son haftada beş gün Nisan'a denk geldiği için sonuncuda da beş tane koyuyorum. Ve sıra son aşama kapak kısmına geliyor. Ee, kapak için dediğim gibi böyle bristol kağıt kullanıyorum. Bu arka kapak olacak. Buna bir şey yapmayacağız. Böyle duracak. Kapak için biraz süsleme yapmak istiyorum. Şimdi onun için de şöyle bir şey yapacağız. Başta göstermiştim bu yazı şablonunu ya da harf şablonu, artık ismini bilmiyorum. Bu şablonu kullanacağım. Bununla, e, yine ölçeceğim. Tam kağıdın ortasında denk gelecek şekilde Nisan yazacağım sadece. Şimdi onu halledelim. Kağıdın ortasını işaretlememiz lazım. Yani güzel görünmesi için. on dört nokta seksen beşten bir işaret koyuyorum. Bir de bu taraftan tam ortasını buluyorum. on buçuk. Yani ortası tam olarak burası olmuş oldu. Şuraya düz bir hafif çizgi çizeceğim. S harfini tam bu noktanın üzerine denk getireceğim ki yine eşit görünsün. O yüzden önce buraya S harfini yazacağım şablonumla. İnce bir Artline kalemimi alıyorum. Bunu kaldırıyorum ve bunu hemen bir peçeteyle siliyorum arkasını. Çünkü kağıda bulaştırabilir. Önce biraz bunun kurumasını bekliyorum. Elimle kontrol ediyorum. Sanırım kurumuş. Evet. A harfini yapabilirim sanırım. Şimdi o taraf kuruyana kadar İ harfini yazacağım. Evet, şimdi iki tane N harfimiz kaldı geriye.
Tabii kerning hak getire ama artık elde yaptığımız için yapacak bir şey yok. Bilgisayarda olsaydı iki dakikada otomatik hizalama yapardık. Yine de fena değil çok. Eşit duruyorlar. Şimdi son N harfimizi yapacağım. Nisan'ın noktası kaldı. Onu da bir saniye. Noktayı da buradaki noktayla halledeceğiz bakalım. Evet. Şunları siliyorum yine. Şimdi boşlukları dolduracağız. Öncelikle A harfinin çizgisini biz tamamlamak zorundayız. İşin zor kısmını bitirdikten sonra Nisan ayımızı yazmış olduk ve sıra bunu süsleme kısmına geliyor. Şimdi burada duran marker kalemlerimle bu kapağı süsleyeceğim. Bahar temalı olduğu için mesela şöyle pembe bir kalemle ya da sanırım en çok yeşil kalemi kullanacağım. Buraya çiçek, yaprak gibi süslemeler yapacağım. Siz de kendi isteğinize göre bir süsleme çizebilirsiniz. İlk önce buna geçmeden şurada bir renk tonlarına bakacağım. Burada bazı denemeler yapmıştım bu defteri planlarken. Aa, şunları da kullanabiliriz. Sanırım en güzel tonu şu Pro Marker'da buldum. Bu kalemleri de seviyorum. Bunlar da güzel. İlk önce şuraya bir yaprak çizerek başlıyorum. Aynısını bir de buraya çizeceğim.
Kapağımız bu şekilde bitmiş oldu. Şimdi bunu iç sayfalarla birlikte monte kısmına geliyoruz. Yani en son kısımda diyebiliriz. Şimdi şöyle yapacağız. Zaten bu kısmı ayarlamıştık biliyorsunuz. A dörtlerimiz böyle görünüyordu. Şimdi bunları yine basitçe, tamamen basit olacağını söylemiştim. Sırt kısmına, yani şu kısma tutkal süreceğim ve birbirleriyle tutmuş olacaklar. Şimdi hepsini bu şekilde aldıktan sonra şu kıskaçlarla tutturuyorum. Kıskaçlarla tutturdum. Şimdi buraya kağıdımı koydum. Buraya defterimizi koyuyoruz. Üzerine bunu koyuyorum. Ve üzerine biraz ağırlık bırakacağım. Bu kağıtları koyacağım. Bu kutuyu koyacağım.
Ve günlük, haftalık ve aylık planlayıcım bu şekilde oldu. Eğer ben bir planlayıcı kullanmak isteseydim nasıl olurduyu yapmaya çalıştım. Ha bu arada şu haftalık kısmını yazdım ama şuraları boş bıraktım. Mesela burada pazartesi yazıp e, başlayabilirsiniz. E, ertesi güne işte salı, hangi günden başlıyorsa kendiniz doldurabilirsiniz. E, bu arada bu şekilde yaptım. Böyle daha kolayca açılabiliyor. Sanırım bu kadar. Bu arada benim videolarımdan yola çıkarak defter yapıp atanlar oluyor. O yüzden bu videoda da hatırlatmak istedim. Eğer bu özellikle bu planlayıcı ya da diğer defterlerim de olur, denerseniz fotoğraflarınızı benimle Instagram hesabımdan paylaşırsanız çok mutlu olurum. Sanırım video bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.